Biz günlük hayatta sıralı anlatım becerisini nasıl çalışacağız?
Şimdi daha önce Balaman'ın da bahsettiği gibi oyunların sonunda bitti kavramından uzaklaşıp oyunları sıralı bir şekilde anlatmaya başlamıştık. Evet, önce oyuncağı koyduk, sonra oyunu bu şekilde oynamaya başladık, sonra bunu yaptık, en sonunda oyunumuz tamamlandı diye. Şimdi bunu günlük hayata adapte ediyoruz. Günlük hayatta neler yapıyoruz günlük rutinlerimiz içerisinde? En basitinden pazara gidiyoruz ya da markete gidiyoruz çocuklarımızla birlikte. Evet, pazara gittik. Önce meyve aldık, elma aldık, armut aldık. Pazardayken mutlaka ne aldığınızı, nasıl aldığınızı, ne yaptığınızı konuşuyorsunuz. İşte önce otobüse bindik, elmayı aldık, armut aldık, ıspanak aldık, atıyorum patlıcan aldık. Pazardaki alışverişimizi bitirdik. Sonra da e, karnımızı doyurduk. Karnınızı doyuruyorsanız pazar sonrasında. Ondan sonra da eve geldik. İşte neyle geldik? Otobüsle geldik gibi becerileri yapıyorsunuz. Eve geldiğinizde önce şunu konuşuyorsunuz. Evet, şimdi biz bugün pazara gittik seninle birlikte. Pazarda neler yaptık? Pazara neyle gittik diye başlayabilirsiniz. Evden çıktık, hazırlandık. Pazara, otobüsle pazara gittik. Pazarda elma aldık, armut aldık, ıspanak aldık, patlıcan aldık. Daha sonra otobüse bindik. İşte e, eve geldik ve evde eşyalarımızı dolaba koymaya başladık. Bunların hepsini rutin şeklinde yaptıktan sonra eve gelince sıralı bir şekilde konuşuyorsunuz. Bir sonraki adımı atlamadan e, net ve sıralı bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Yine pazar dışındaki örneklerden markete gittiğinizde de aynı şeyi yapabilirsiniz. Alışveriş yaptığınız her zaman bunu kullanabilirsiniz. Bir de çocuklarda bu yaşlarda sık sık çocuklarınızla birlikte parka gidiyorsunuz. Parka gittiğinizde otobüste parka gitmişsinizdir. Çocuğunuz orada önce salıncağa binmiştir, sonra tahterevalliye binmişsinizdir birlikte, daha sonra kaydırakta kaymıştır. Sonra da e, parktaki kum havuzunda oynamaya başlamıştır. Oynamıştır, bitirmişsinizdir. Hatta pazarda e, pamuk şeker varsa pamuk şeker almışsınızdır satıcıdan. Daha sonra da dönüp eve gelmişsinizdir. Eve geldiğinizde konuşuyorsunuz. Biz seninle bugün nereye gittik? Evet, biz annemle birlikte bugün paz- e, parka gittik. Parkta neler yaptık? İşte önce hmm, salıncağa bindim. Sonra kaydırakta kaydım. Sonra annemle birlikte tahterevalliye bindik. Peki sonrasında işte kum havuzunda oyun oynadım. Kum oynadım. Kum havuzunda kum oynadım. Kovalarımla birlikte kum oynadım. Sonra da e, eve gelirken yolda parkta e, satıcı gördük. Ondan pamuk şeker aldık ya da e, elma şekeri aldık. Bunları konuşabilirsiniz. Sonra da eve geldik. Bunu aynı sırayla, olay sırasıyla anlatıyorsunuz ve buradaki cümle yapılarınıza dikkat ediyorsunuz. Cümle yapılarınız kısaysa cümle yapılarınızı daha önce öğrendiğimiz sorularla birlikte açıp uzatıyorsunuz. Uzun cümleyi tekrar veriyorsunuz ve çocuktan uzun cümle şeklinde ifade etmeniz, etmesini istiyorsunuz.